Ahlaki, kültürel ve toplumsal değerlere hakareti içselleştiren kimi Avrupa ülkelerinde son dönemde Kur'an-ı Kerim'e yönelik artan saldırılara tepkiler dinmiyor.
علمی که برگزار
Bu olayla Kur'an'ın izzeti azalmaz. Bu saldırılar Kur'an'ın saygınlığını azaltmaz, tam tersine dünyanın dikkatini onun öğretilerine çeker.
و آثار این آموزه ها
İran'daki Erdebil eyaletinin valisi Hamid Amili, İsveç'in ardından Danimarka'da da yaşanan olay hakkında ulusal kanala özel değerlendirmeler yaptı. Olay karşısında hiç kimsenin sessiz kalmaması gerektiğini vurguladı.
به عنوان کسی که
Biz bu saygısızlığa ve bu saygısızlığı gerçekleştirenlere karşı tepkimizi koyuyoruz. Bu yol insanlığın saadeti ve mutluluğu için değil, bu yol Siyonist zihniyetin yolu.
نسبت به اون مسیر
İran Kültür Bakanlığı Erdebil temsilcisi Emir Recebi ile Bakan Danışmanı Mahmut Şaluyi de yapılan saldırıların kabul edilemez olduğunu belirtti.
Bu insanlar çok daha kötü insanlar, daha kötü saldırılarla Kur'an'ın nurunu engelleyemediler. Bazen kötülük iyiliğin yayılmasına sebep olur.
که برای هدایت
Uluslararası toplumun böyle bir onursuzluk karşısında tepkisini mutlaka göstermesini bekliyoruz. Çünkü bu kitap ve kutsal kitaplar böyle bir statü ve itibara sahiptir.
انتظار میره که جامعه
Öte yandan Amili, Recebi ve Şaluyi tamamlanan Şah İsmail'in dedesi Şeyh Safiyüddin Erdebili'yi anma etkinlikleri hakkında da konuştu.
کشور و ملت ما
Ülkemizin tarihinde çok nadide şahsiyetlerden biri var ki gerçekten çok da etkili olmuş bir isim. Şeyh Safiyüddin Erdebili.
مورد غفلت واقع شده.
İslam dünyasının çeşitli yerlerinden takipçisi ve öğreticisi vardı. Şöhreti dört bir yana yayılmıştı. İrfanın zirveye ulaştığı bir şahsiyete sahiptir.
است که هر ملتی
İlmi, kültürel, felsefi, edebi, faziletli öğretileri anlatmak ve anmak her milletin kendi vazifesidir.
هم این اهتمام وجود داشت.